Merhaba arkadaşlar, merhaba yarenler, Turandaşlar. Bugün çok mutluyum, çok önemli bir gün, çok tarihi bir gün arkadaşlar. Çünkü bugün Türkçe Konuşan Ülkeler Konseyi ismini Türk Devletleri Konseyi olarak değiştirdi. Ve Türk Turan, kim ki bu anlaşmayı imzaladı, Turan Devleti'nin bir parçası olduğunu kabul etti ve hanından da çok önemli olduğu için bunu Rusça çevirmesini istedim.
Здравствуйте, друзья! Сегодня важный исторический день. Совет тюркоязычных стран сменил название на Организацию тюркских государств. Страны, подписавшие этот договор, согласны, что они являются частью Турана.
Evet, yani bundan sonra arkadaşlar askeri, ekonomik ve politik olarak birleşmenin önü açıldı. Çünkü artık herkes kabul etti ki biz bir Türk devletiyiz. Artık Kazakistan devleti olabilir, Türkmen devleti olabilir, Kırgız olabilir, Özbek olabilir, Azeri olabilir, Türkiye olabilir ama hepimiz özümüzde Türk olduğumuzu, bir Türk devleti olduğumuzu dünyaya ilan ettik. Bu ne demek biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu Avrupa Birliği'nin de ötesinde, Sovyetler, yani Sovyetler Birliği'nin ötesinde yaratıcılık tek bir dili olan, tek bir kültürü olan, tek bir dini olan bir Türk Devletleri Birliği'nin ilan demektir arkadaşlar. Ben bunun başka hiçbir anlamı yoktur. Bu çok büyük bir başarıdır. O yüzden bugün bu tarih 12 değil mi? 12 Kasım dünya Türk tarihi için dönüm noktasıdır. Bunu kutlayalım, bunu sevinelim ve arkadaşlar bundan sonra bilelim. Kazakistan'da çok kısa zamanda Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Türkiye, Azerbaycan fark etmiyor. Tebriz fark etmiyor. Herhangi bir Türk ilinde gidip yaşayabileceksiniz pasaport göstermeden. Trene bineceksiniz, uçağa bineceksiniz. Hiçbir şekilde bu devletlerin içerisinde bir yerden bir yere giderken ne bir pasaport ne bir kontrol, hiçbir şey olmayacak. İstediğiniz yere gidip çalışacaksınız. İstediğiniz yere gidip okuyacaksınız. Yakında, çok yakında bunu kuracağız. Yani artık bir Turan devleti olduğumuzu dünyaya ilan ettik. Niyetimizi ilan ettik ve bundan sonra korkmaya gerek yok arkadaşlar. Eğer Türkiye'de bir iktidar değişikliği olacak idiyse bu anlaşmayı kimse imzalamazdı. Artık öyle bir olay da kalmadı. Artık Türk devleti değişmeyecek. Türk devleti bu güçlük üzerine gidecek. Yani Türk devletlerinden birisi olan Türkiye devleti artık kardeşleri gibi stabil olacak. Öyle.